Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bir okçuluk oyunu indirdim. Onu oynuyoruz. Başlığa yazacağım ismini. Zaten çok güzel bir oyun değil. Sevilmezse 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 silerim. Oyun başlıyor. Oyun böyle kolay bir mekaniği yok. Biraz zor. Klasik modda. Rakibimiz atış yapacak. dokuz attı. İyi iyi. Sıra bende. Oha, dokuz attım. dokuz dokuz. Böyle farklı modlar da var. Öbür modda da oynarım. on galiba, hayır dokuz atmış. on atarsam ön, öne geçerim. Evet, on attım. O dokuz gibi ama neyse. Setlerle oynanıyor. Onu da söyleyeyim. Ben oyunu çok beğenmedim. Senin için bir okçuluk oyunu da olsun dedim. O yüzden öyle. Girdi on. Osman Gültekin sen misin? Arkadaşlar reklam aklıma o geldi. Evet, atışını bekliyoruz. Çok iyi attı ya. Aha, on atsam iyi olur. Hadi on. Yes. on. Berabere. Üçüncü set belirleyecek her şeyi. on attı. İyi. İyi iyi. Of. Mükemmel attım. Bir tane de bir şey diyelim. Hello. Of, yirmi attı. on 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 on. on. Ee, ne olacak? Ben yendim. Evet arkadaşlar, bu da bu da böyleydi. Daha oyununu çekeceğim. Bir dakika, bir de oynamak istiyor. Tamam oynayalım. Bir de oynamak istedi. Oynarım. Tam videoyu kapatacaktım. Bir de oynamak istedi. Çok büyük ihtimalle bu gerçek oyuncu. Botlar bu kadar iyi oynayamıyor bu oyunda. dokuz attı. Aa, ben de dokuz attım ya.
Evet, bekliyoruz. on attı kesin. İyi oynuyor adam. İlk turu bile alabilir. dokuz geldi. Aldı. Aldı. İyi oynadı. İyi oynuyor. Yenilebilirim. Of, bu adam da müthiş oynuyor ya. Okey de bu adam da ama ne yapıyor ya? Gece gündüz bu oyunu mu oynuyor? Oo, yendik ya. Yenildim. Kazandı. Bir daha çağırayım. Evet, bay bay arkadaşlar. Bu kadar yeter. Görüşürüz.